Ben hizmet verebilmek için geldim. Huzurlu, heyecanlı, iddialı bir takım kurmak için geldim.
Kelkit Hürriyet Spor Kulübü'nde olağan kongre sonucunda kulüp başkanı Ekrem ONUK oldu. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede başkanlık yarışına Ekrem ONUK ve Özkan Alan katıldı. Ancak daha sonra Özkan Alan'ın çekilmesi sonucu kulübün resmi başkanı Ekrem ONUK oldu. Heyecanlı ve iddialı bir takım kurmak istediğini belirten Başkan Ekrem ONUK şunları söyledi.
Şimdi çok farklı bir süreç başladı Kelkit'te. Çok değişik bir süreç başladı. Biz inşallah kendi projemle birlikte Onuk Sports yurt dışından getirdiğim projemle birlikte Kelkit'imize çok güzel gençlerimizi ve yurt dışından getireceğimiz genç çocuklarımızı adapte edeceğiz. Bir proje takımına çevireceğiz zaman içerisinde. Ama <clears throat> tabii bu bir süreç. Bunu yapabilmek için de zaman gerekli, sabır gerekli. Onun öncesinde tabii biz kendi bu sene ne yaptık? Geldik, buradaki sahamızı yeniledik. Kelkit'teki sahamızı yeniledik. Kelkit ilçe stadındaki. Onun <clears throat> dışında kampa soktuk takımımızı, mevcut kadromuzu Gümüşhane Spor Tesislerinde. Tabii bunu yaparken de dış transferlerle görüştük. Prensipte anlaştığımız çocuklar oldu. Futbolcu kardeşlerimiz oldu. Düzgün, dediğim gibi heyecanlı, <clears throat> Kelkit'e yaraşır, Kelkit Hürriyetspor'a yaraşır şekilde futbolcu karakterleri, kardeşlerimizi takıma adapte edeceğiz. Takımımıza katacağız. Teknik ekibimizi bugün yarın net bir şekilde belirleyeceğiz. Ondan sonra da sportif direktörümüzle birlikte kadro oluşumuna gideceğiz. Kısmet olursa hemen ayın 8'inde bir Bayburt'ta bir hazırlık maçı yapacağız. Gelen arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Onları biraz da görüp de daha farklı bir açıdan bakabilmek için. İnşallah bu sene çok güzel bir sezon geçecek. Yani Kelkit Hürriyetspor'un taraftarı Kelkit'i merak etmesin, Hürriyetspor'u merak etmesin. Kelkit Hürriyetspor emin ellerde. Yani biz maddi, manevi her anlamda <clears throat> çok güçlü bir şekilde inşallah bu sezona başlayacağız. Hedefimiz de bu sene tabii gidişata göre bakacağız. İnşallah iyi olur. Zaman içerisinde hedefimizi biz belirleyeceğiz. Şu an için tek yapacağımız çalışma kendi takımımızı oluşturup iyi bir kamp dönemi geçirip Kelkit halkınla birleşmek, herkesi bir araya getirmek, birlik beraberlik içerisinde hareket etmek olacak. <clears throat> Ben bir Kelkitli olarak sadece buradan Kelkit halkına, Kelkit insanına seslenmek istiyorum. Hepsini çok seviyorum. Kelkit'e ben hizmet verebilmek için geldim. Huzurlu, heyecanlı, iddialı bir takım kurmak için geldim. Her şey inşallah zaman içerisinde belli olacak.